Dolduruyorum. Düşman görüldü. Gömüldü.
Dolduruyorum.
Gözlerini kapatalım. Dolduruyorum.
İş tamam. Düşman görüldü. Dolduruyorum.
Geldi içeride.
Buldum. Alarm botu düştü.
Arkadan geliyor.
Spike gel buraya Spike.
Geldi.
Bırak arkayı sen.
Evet, mantıklı.
Spike kuruldu.
Yandan geliyor.
Bak. Bak böyle bir şey yok ya. Aşağı baktım adam yoktu. Geri döndüm adam geldi. Bu nasıl bir şey ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa Uğur kaçsana oradan.
Üstte diğeri. Arkadan geldi.
Hadi be.
Bak.
İki kişi boşa öldü bizden ya.
Evet.
Biri benim.
Ya dedim bu bomba gitti herhalde. Demiş. İşte bunu yapmayacaktın Sage.
Yani şimdi
Killjoy robotlarına sahip çık.
Şimdi işte bunu yapmayacaktın.
Şu robot dik dik bana bakıyor.
Dolduruyorum.
Ne görecekler ki?
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Yeter.
Tut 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 tut.
Dolduruyorum.
Rengarenk.
Can isteyen gelsin.
Ne görecekler ki?
Aynen.
Az durun orada aynen.
Duvar kurmuş.
Pencerede.
Beni nereden vurdu bu ya?
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Abi onu nereden?
Sarmal bomba yolda.
Kapattım.
Sarmal bomba çıktı.
Raze yüz beş yedi. Kapattım aşağıda.
Bir düşman kaldı.
Aşağıda. yüz beş yedi tam köşede.
Son otuz saniye.
Sağda mı abi, solda mı? Evet, önüme çıktı.
Görmedi.
Tökezledik ama düşmedik.
Biz alırız bunları ya.
Aynen.
Dolduruyorum. Düşman görüldü.
Dikkat dikkat.
Kaç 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 kaç.
Düşman görüldü.
Vuramadım ya. Çok vurdum ama ölmedi.
Öldü.
Tarek gitti. Taretimiz gitti.
Oo.
Sarmal bomba yolda.
Sağda bir kişi, yukarıda bir.
Ölmeyin ölmeyin, geri gidin.
Sarmal bomba çıktı.
Gözlerini kapatalım.
Dolduruyorum.
Sarmal bomba yolda.
Arkalayacağım.
Bombayı yapalım.
Bekle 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 bekle, sadece şey yapın.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Ah!
Nerede?
Bilmiyorum, kurun Spike'ı gelsin.
Bu da sonuncusuydu.
Sürümün peşine takılın. Bizi düşmana götürecekler.
Alarm botu kuruluyor.
Düşman görüldü.
Bomba gel. Duyuyorlar bu şey Okan.
Sarmal bomba yolda.
Abi sen ses vermeseydin duymazdık
Canı giten. Ey ey Reyna.
Sarmal bomba çıktı.
Ara ve kur.
Sarmal bomba yolda.
Gelsin. Birini buldum.
Sarmal bomba çıktı.
Ne görecekler ki?
Besten mi dolaşacağız?
Olabilir. Ben bakıyorum bir.
Ben de buraya bakıyorum.
Temizlendi.
Basmayın gençler.
İşi bitti.
Ulan Memo sandım ateş etmedi.
Arkada arkada arkadan geldi.
İyileştir ekibim.
O artık çıkamaz da.
Bir düşman kaldı. Spike'ımız düştü.
Arkada Sage'e.
Son otuz saniye.
Biri kursun Spike'ı. Bravo.
Oo, herkes gidiyor. Ben de
Daha önce niye gelmiyorsun ya? Gelsene. Orada köşede tam.
İzci yok edildi.
Bomba dostum yolda. Çanta yolda.
Yük kalmadı.
Ayakta kalan son
Lan gitme. Reyna.
Aha, aha.
Ne görecekler ki?
Gitme gitme gitme.
Patlayacak zaten be basın.
Aynen. Yok la basmasın, nereye patlayacak, daha patlamaz, yetişir.
Patlıyor işte.
Tamam artık yetişemez.
Beni bekliyor.
Dolduruyorum.
Ara ve
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Lan oğlum ben gidiyordum. <laughs>
Aa öldü mü o?
Birini buldum.
Öldü.
Ölme vakti.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ay dostlarına
Nerede?
Bu üç.
Tanju kendine can.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben ke- kendime can veremiyorum ya.
Yapma be.
Hmm.
Nasıl lan?
İçeride mi o?
Takım arkadaşlarıma verebiliyorum, kendime veremiyorum.
Okan biri sol altta biri sağda.
Bir düşman kaldı.
Bitti gitti.
Tek tabanca.
Mal ya.
Yürü be.
Bizi bu rütbeye boşuna getirmediler.
Biraz daha çıkmasa- Oyunu alacaklar belki.
Bugün Spike'ı unutan yarın silahını unutur.
Haydi.
Oo gençler.
Koparacağız. Alarm botu çıktı.
Spike bende.
O midi kapatmayı da biliyorlar.
Gözlerini kapatalım.
Kargolar şeffaf. Yapma be.
Memo geliyor. Beyaz. Comolok kalmış.
Abi
Valla.
paniklettirdin beni ya.
Biri var orada.
Reyna düştü.
Artık yok. Okan Spike.
Bende adam var burada arkada.
Buldum. Teşekkürler bot.
Gel gel gel.
Yukarıda var mı?
Yok.
Tamam Tanju'ya odaklı onlar.
Ne var?
Aa,
Düşman görüldü.
Oğlum yanlış yere mi attın?
Sage orada bak ha, dikkat et.
otuz saniye.
Tam burada mı?
Bir düşman kaldı.
Okan soba kaldı.
Tamam kuruyorum ben.
Kur ne tarafta o?
Uğur yukarı bak.
Okan.
Ya lan.
Yürüyor ya.
Uğur nasıl bir taramaydı o ya?
Abi yürüyor adam ya.
Bakıyorum ben sana.
Alarm botu çıktı. Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda.
Olacak olacak.
Sarmal bomba yolda.
Birini buldum.
Hadi.
Adam bak kapatıyor ya. Nasıl bir şeydir bu ya? Yukarıda sadece Phoenix var. Başka kimse
Av başladı.
yok.
Sarmal bomba çıktı.
Aa Tanju pardon ya. Yanlış baktım.
Tanju arkalayacak.
Eyvallah Uğur gerçekten. <laughs>
Ya vallahi kusura bakma ya.
Uğur takımı sabote etti.
Harbiden.
Sorma ya.
Reportlayın beni.
Sage oradaydı Hakan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hmm.
Adam bildiğin oraya bakmış ya yarım saat.
Vallahi billahi beklemiş adam.
Son otuz saniye.
Tamam.
Yuh.
Onlar birer pil.
Bunlar çok fena oluyor ya.
Ve benim şarjım
Direkt kafaya çıkıyorlar ya şerefsizler. B B B B B B B. Yukarıda varlar sanırım.
<laughs> Bak bak hareketlere bak ya. <laughs>
Allah bel.
Sage B'de.
Abi o bombadan sonra ben seni terk ettim, haberin olsun.
Bence de terk et.
Av vakti.
Sarmal bomba yolda.
Aralandı.
İki kişi sağda.
Sarmal bomba çıktı.
Şahin uçtu. Kör oldu.
O niye kör olmadı lan?
Rengarenk. Dikkat dikkat.
Ulti geliyor.
Aa bıçağını sıçayım ya. Bıçağını sıçayım ya. Yukarıda adam.
Harbi niye bıçak abi?
Son otuz saniye.
Okan Reis önünde.
Bir düşman kaldı.
Güle güle.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aklım aklım ya. Oğlum Ne zaman almış bu silah?
Nerede o?
Yukarıda yukarıda pencerede.
Baba yukarıda. Pencerede. Nereye gidiyorsun oğlum?
Böyle gidersen olmaz ama.
Terse gidiyorsun.
Yok ya onu kastacaktım da.
Vandal Yerden vandal alaydın ya.
Son on saniye.
Oradan
Oğlum yukarıda görmedin mi?
Orada Gördüm gördüm.
vuramaz.
Duman muman ataydın ya.
Spike yerinde.
Ya duman açıldı s*** ya.
Neyse tamam hadi. Yine şey yaptık ya. Farkı açtık. Açamadık daha doğrusu. üç kaldı da. Biraz açalım.
Biz çalalım, onlar oynasın.
Reis oradaydı.
Paralandı.
Dolduruyorum.
Oğlum Odin'i başlattın yine ya.
Can bitti bak, haberiniz
Oğlum adamlar aldı az önce Odin'i. Ben mi aldım sanki?
Yok. Hakan nasıl oldu ya?
Odin var oğlum adam böyle ne bileyim ben. Şarjörün senin boş yalnız biliyorsun değil mi? Üç mermim bu.
Alarm botu kuruluyor.
Dolduruyorum.
Sarmal bomba yolda.
Ya ses yapmadan gidelim. Adamlar yemin. Gençler bekleyin. yedi saniye var. iki zaten temiz.
Kaçış yok.
Son otuz saniye.
Basıyorum.
Gir gir.
Sarmal bomba çıktı.
Çıktı. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Sage be ya.
Arkadan.
Ya Uğur.
Koş.
Spike bendeymiş oğlum ya.
Son on saniye.
Oğlum niye Spike sende?
Bir düşman kaldı.
Sage de oradaydı. Artık yok.
Tek tabanca. Ayakta kalan son oyun.
Sen niye Spike orada düşürüyorsun ki biz yukarıdayız ya?
Abi unuttum ben de olduğunu Spike'ın ya.
Yaratıklarından birini görüyorsanız bu iyi bir şey, tamam mı?
Yok.
Ara ve
Alarm botu kuruluyor.
Kafadan.
Yapma yapma birine bomba.
Abi ölme ya.
Acı birini aldım. Yapacak bir şey yok. Sonra geçersin. Arkadaşlar. Hacı bak beklediğimiz zaman ölüyoruz lan. Tam gaz dalsanız da diyeceğim ama insan yok.
İkiler ikisi diğer tarafta ya.
Buldum. Botumu kırdılar.
Aa şeye gel, arkadan geliyor.
Ya of.
Şerefsiz ya.
Sen yardır abi.
Bir düşman kaldı.
Böyle inersin.
Yukarıda. O da oradan gelebilir aynen.
Son otuz saniye.
Spike nerede?
Aşağıda.
Aşağıda.
Tek tabanca.
Ben şimdi size nasıl öğreteyim ki bunu?
Şimdi saydır.
Dibine.
Av vakti.
Alarm botu çıktı.
Yok edildi.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Kaç abi.
Ulti geliyor.
Kaç abi. B B B B.
Tarek gitti.
Ya,
Ya ölmeyin şunu abi işte ulti de ya.
Tarek.
Ya niye sorumuz hep aynı?
Düşman görüldü.
Bomba dostum yolda. Buldum.
Düşman geldi.
Sova'nın sonu. Good.
Bir düşman kaldı.
Nerede abi, arkada
Nerede?
Ayakta kalan son oyuncu.
Burada.
Öldürdüm öldürdüm arkadakini. Raze vardı sadece.
Ben arkada zannediyorum ya. Geliyor.
Solda ya.
Koy ultini.
Geri sayım
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
A'ya gel. Döndüler.
Biri gitti.
Oğlum bu nereden geldi lan?
Oğlum altta biri de ya.
Ya bu
Spike yerleştirildi.
Adam burada.
Pusmuş ya ulan. Tahmin ettim hem de var ya.
Yük kalmadı. Yük kalmadı.
Bir düşman kaldı.
Şeyde e, karşıda. Sola pusmuş.
Gördüm gördüm onu da.
Ha. Biriniz çözün abi. Orada değil, orada değil, aşağıdaydı abi. Ha, almışlar zaten.
Hadi lan.
Çamura niye bulaştım ben ya?
Güzel, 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 güzel.
Yok abi, olmaz. Olmaz.
Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca.
Bomba attı abi adam, ne yapayım? Hadi beyler biraz sıkın da vermeyelim oyunu ya.
Gözcü yerleştiriliyor.
Dibine.
Sarmal bomba yolda.
B'ye gidiyorlar.
B B B B B B B B. on x'i gördüm B'de.
Spike yerleştirildi.
Çok, çok iyisin mal.
Gel. Gel abi.
Oğlum.
Gel.
Değil mi?
Sage garajda.
Nerede?
Sage garajda. Yukarısı boş.
O muhtemelen çöp yaptılar ya. Arkama pusmuş ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ahşabın orada var ama yok çözemez.
Bir düşman kaldı.
Garajdan gelecek, yetişemeyebilir. Geldi oraya.
Çözüm. Gelmesine gerek yok ya.
Vuruyorlar.
Nereye kuruyorlar lan?
Spike yerleştirildi.
A'da galiba Spike.
A'da A'da.
Burada kaldı mı kimse?
Buraya duvar kurmuşlar.
mi? Koşturun abi. Ya yardır yardır koşturun.
Gözlerini kapatalım.
Yapma.
Orada gördüm bak Uğur.
Gördüm ya, gördüm de.
yukarıda.
Tamam çık abi artık çık. Üç kişisiniz.
Nerede olduğunu görüyor musun?
Bir düşman kaldı.
Git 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 git. Biriniz kurun, biriniz şey yukarıdan geldi, yandan gelecek aynen. Yandan gelecek. Kim bakıyor? Yandan gelecek.
Çöz artık.
Düşünsenize.
Neredesin?
Şimdi ölüyormuşum.
Geriye kadar bırakma.
Benle uğraşıyor. Sen devam et, devam et, devam et.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oha!
Tek tabanca.
Sarmal bomba yolda. Alarm botu çıktı.
Dikkat dikkat.
Sarmal bomba çıktı.
A'dalar.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Oh be.
Arkalıyorum. Acı basmayın adamlara. Basmayın. Öldürmek için gitmeyin, adamlar gelsin ya.
Sage geliyor e, şeyde Heaven'a.
Başka? Eğlenmeye hazır mıyız?
Abi Heaven'a sallayabilirsin.
Bir düşman kaldı.
Bravo. Sage de oradaydı. Elinize sağlık.
Güldük eğlendik.
B B B B B B B B.
Ölme vakti.
Sarmal bomba yolda.
Düşman görüldü. Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Taretimiz gitti.
Şeyden geliyor, yukarıdan geliyor abi. Heaven'dan geliyor.
Ara ve bul. Buldum. Alarm botu düştü. Düşman görüldü. Geri sayım başladı.
İçerideler mi?
Şerefsiz ya.
Sağında da biri var Okan ama.
Sarmal bomba çıktı. Sarmal
Dikkat et, sağına da bak arada.
Abi B bak B B'de B'ye kuracaklar. B'ye kurdurmayın. Geliyor. Kurdurma, sadece kurdurma ya.
Kuruyor ama.
Onlar o ahşabın oraya falan saklandı.
Bir düşman kaldı.
Gitti gitti.
O da karşında muhtemelen.
Acele edersen iyi olur. Şu ulti
Evet bak ya bak ya bak.
Sakin oluyoruz, hayatta kalıyoruz. Tamam. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda. Alarm botu kuruluyor. Sarmal bomba, sarmal bomba çıktı.
B geliyorlar. Yani Reyna körü buraya attı da.
Buldum.
Birden fazla düşman var. Biri gitti. Dolduruyorum.
Bravo.
Dolduruyorum. Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Aa, şarjörüm bitti.
Okan gel.
Orada aşağıda.
Tamam.
Ne görecekler ki?
Sadece Sage kaldı zaten.
Abi basmayın bak, bekleyin. Nereye kurduğu önemli değil.
Doğru bire dört yüz.
Bekleyin ya.
Okan gel dedim arkamdan. Tamam girme abi, girme artık.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
ikiye iki oldu.
Adam da kaldırdı. Mid'de, mid'de ikisi de.
Bekleyeceğiz artık. Nereye giderse gideceğiz peşine. A'ya dönerler gibi.
Doğru aşağıda o. Aşağıda. Yardım et, bekleme, yardım et.
Abi bu ne ya?
Aynı anda bassanız kime vuracağını al.
Bir düşman kaldı.
Şerefsize bak hemen dönüyor. Orada.
Ben çözüyorum, sen bak.
Dolduruyorum.
Yok yok, bu icatlar size gelmez.
B'de kimse yok sanırım.
Mid'de iki kişi var da diğer...
Düşman görüldü.
Alarm botu. Evet, gerçi yok. Tetiklenmemiş.
A'ya mı döndüler ya?
Yok!
Spike yerleştirildi.
Çanta yolda.
Abi abi arkanda. Hah.
Yanda, arkamda.
Dikkat dikkat.
Zıplayıp bombayı atayım diyorum.
Sen niye içeri odaklandın ki?
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi içeride adam varsa onu öldüreceğim, atlayacağım. Ne odaklanmayayım içeri.
Bir düşman kaldı.
Kaç kaç silahı bırak.
Bir yakalasam ben. B'ye dönüyor olabilirler. A'da kimse yok.
B'ye gelecek bu.
Base'ten geliyorlar B'ye.
Tamam.
Ben her ihtimale karşı adayım.
Tamam sen dur orada, buraya gelirsin.
Bakıyorlar tamam mı?
Eğlenmeye hazır mıyız?
Dönüyorlar ondan sonra.
Allah belasını versin.
Dön A'ya, dön A'ya. Şey A'ya diyorum, B'ye.
İş tamam.
Geldim geldim. Çıkma abi, çıkma.
Sıkıştırın abi, bekleyin. Sıkıştırın bekleyin bak. Başka hiçbir şey yapmayın. Basmayın abi.
Ultiyi basayım mı? İksi.
Basma abi, bekle.
Çok güzel. Tamam. O benim tarafta aşağıda gibi de.
Son otuz saniye.
Abi nasıl öldürüyor bu adam beni ya?
Bir düşman kaldı.
Bravo kardeşim. Bravo.
B'de ayak var.
A serbest gibi. Ölmeden geri çekil abi.
Geri çek kendini.
İkisini aldım. Üç kişiler.
Nasıl vurabiliyor beni?
İki kaldılar. Garajda sıkıştılar şu an. Dikkatli olun.
Dostlarımı yok edemez.
Abi o Hakan.
A'dayım ben.
Onlar kuracak.
B'ye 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 B. Üçü de B.
Onlar kuracak, ben ultiyi açacağım. Artık kaçacaklar mecbur.
Tanju duyuyor musun Ayak- Ayak sesini duydun mu?
Dönebilirler şu an ya. Dönüyorlar sanki. Kim, ben mi?
Ha.
Dönüyorlar abi.
Tamam dön abi. Dön, bırak.
Yok dur, geliyorlar geliyorlar.
Dur.
B'ye mi?
B B.
Geldiler. Aynen.
Gözükmeyin.
Ya kursunlar, ultiyi açacağım.
Uğur, tam köşeye bir yere git. Aynen tam köşeye git. Geliyor. Uğur geliyor.
Bir düşman kaldı.
Hadi basın.
Çok iyi.
Tanju.
Kursun ya, niye bakalım abi?
Son otuz saniye.
Tamam tek kişi kaldı zaten.
Hayır panik yapacak. Bırak boş ver. Adam kapatıyor oğlum herkesi.
Sıkıştırın sadece.
Önüne gelen kapatıyor.
Abi tek tek yakalayıp öldürmesin diye diyorum.
Tamam işte.
Tek tek gezmesin.
Ah gitti taret.
Taret A'ya dönmüş ya.
Spike yerleştirildi.
Dönmüştür abi, iki kişi öldü sonuçta burada ya. Bekleyin, tek tek girmeyin.
Dolduruyorum.
Ne yapıyorsunuz lan? Ha.
Uğur.
Yük yok. Yük yok.
Geliyor.
Kaç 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 kaç.
Buraya, buraya.
Geri sayım başladı.
Hadi koş.
Olsun abi, kalırsa kilitlenecek.
Gitmeden yere bak tamam mı? Gitmeyen yere. Boş olan yere.
Yukarıda pencerede.
Tamam.
Dondu. Sıfır oyuncu.
Çöz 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 çöz.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
İşe yarayacak.
<laughs>
Son sayı.
Aa bitiyor mu? Schön. Sehr schön.
Garajda yargıçsa gene onlara şeyli ateşli dakikalar yaşatacağım.
Unutulmaz dakikalar.
Aynı şekilde ölmeden kill almaya çalışıyoruz.
Zaten az önce son iki eldir onu yapıyorum.
Kaldılar üç kişi. Gönder bombayı abi.
Sova'nın da Sage'in de canını yaktım burada.
Sıkıştırın abi.
Mid'deler.
Oynayamasınlar. Mid'deler mi?
Yani şey aynen garaj mid arasındalar.
B'den çıktılar sanırım. Dikkatli olun.
A'ya dönecekler.
A'ya dönmüş olabilirler ya.
Sarmal bomba çıktı.
Sage burada hala.
Sarmal bomba çıktı.
Dikkat edin.
Sıkıştırın abi.
Sıkıştırma abi, boş ver.
Sage dönüyor A'ya.
Evet.
Son otuz saniye.
Nerede pusmuş?
Base'de.
Hı. Vuramayacak.
Bir düşman kaldı. Kazandı.
İşte böyle. Helal olsun size be.